Genel çember denklemiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz ama şimdi buradan buraya geçişi ben bir anlatmak istiyorum. Şöyle bir müsvede kağıt alalım mı? Raşit Hocam. Şimdi bakınız. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare kullandığımız denklemdi. Bunu açtığımız zaman x kare eksi iki a x artı a kare, e, y kare eksi iki b y artı b kare eşittir r kare olacaktır.
Y kare.
Buradaki bütün sayısal değerleri tek tarafa topladığımızda x kare eksi iki a x artı y kare e, pardon eksi iki b y artı a kare artı b kare eksi r kare eşittir sıfır olacaktır. E bu haliyle ifade biraz ne? Karışık. O yüzden ne yapıyoruz?
Bir daha düzenleyelim.
X kare artı y kareyi yazıyoruz. Daha sonra eksi iki a x'teki şu eksi iki a yerine ne demiş? D demiş. Dx diyoruz. Ondan sonra eksi iki b y'deki eksi iki b yerine ne demiş?
E.
E demiş. E, y diyoruz. Şu a kare artı b kare eksi r kare gördüğü yerde ne demiş?
F.
F demiş. Böylelikle ifade daha basit bir hale gelmiş. E tabii ki bunu yazdıktan sonra tekrar geriye dönebilmemiz gerekiyor bizim. Merkezi koordinat ifade açıkken gözüktüğünde merkezi koordinatları nasıl tespit edeceğim? Ya da yarı çapını nasıl bulacağım? Bunları bilmemiz lazım. Bunun için de bazı formüllerimiz var. M eksi d bölü ikiye eksi e bölü iki. Neden? D'ye ne demiştik biz zaten?
iki A.
Eksi iki a x'ti değil mi?
Evet.
Eksi iki a'ydı. E yerine yazıp da sadeleştirdiğinizde merkezi koordinat olarak a'yı bulacaksınız.
Doğru.
Aynı şey diğeri için de geçerli. Aynı zamanda yarıçap içinde verilen ifadeye bakılırsa şu formül düzenlenebiliyor. R eşittir bir bölü iki karekök içerisinde d kare artı e kare eksi dört f. Ama yarıçap sıfırdan büyük çıkarsa bu bir çember.
Çember.
Yok, yarıçap sıfıra eşit çıkarsa ne olduğunu anlayacağız.
Nokta.
Bu bir nokta. Yarıçap sıfırdan küçük çıkarsa boş küme.
Boş küme.
Yani bizi ilgilendirmeyen bir şey diyelim kısacası. Boş küme olacaktır. Peki bazen çember denklemlerinde verildiğinde ax kare, cy kare vesaire gibi ifadeler veriliyor.
Bir de böyle veriyorlar.
Bir kere bu a ile c'nin eşit olması gerekiyor.
Kesinlikle ve sıfırdan farklı.
X kare ile y karenin katsayıları eşit olmazsa bu şekil büzüşür. Çember olmaz.
Şurada bir şey söyleyeyim mi?
Garip bir taraflara gider.
Bu formülleri de uygulayabilmemiz için x kare ve y karenin katsayısı bir olacak zaten.
Tabii ki bunlar eşit olacak. Daha sonra formülleri uygulamak istediğimizde her tarafı bir yapmak için bu ikisinin katsayısını uygun sayıya böleceksiniz.
bire indirgeyeceğiz.
O zaman D, E, F net olarak ortaya çıkar. Bir diğer husus, eğer ki verilen ifadede x çarpı y kavramı varsa onun katsayısını sıfıra eşitleyeceksiniz. Çünkü çemberlerde gördünüz elde ettik formülü. Böyle bir şey elde edilmemesi gerekiyor. X kare y'ymiş, x y'ymiş, y kare x'miş. Böyle ifadeler verirse katsayısını sıfıra eşitleyeceksiniz. Yine R'nin durumunda zaten ne yaptık?
İrde.
Söyledik. Hadi örneklere bakalım.
Az önce söylemek istediğimi sanırım anladınız. Formüllerin çıkış noktası var. O çıkış noktasını kendiniz tespit ederseniz aklınızdan kolay kolay çıkmaz. Şimdi bu ifade bir çember belirtiyormuş.
Yani
Çember belirtiyorsa R neydi Raşit Hocam?
D kare
bir bölü iki karekök içerisinde D kare artı E kare eksi dört F'ydi.
dört F.
Bunun sıfırdan büyük olması, yani şunun sıfırdan büyük olması gerekiyor.
Şuranın sıfırdan.
Hadi bakalım. Bu D, bu E, bu F. on altı artı dört eksi dört K büyüktür sıfır olmalı. yirmi büyüktür dört K'dan beş büyüktür K. Burada K'nın alabileceği en büyük tam sayı değerini isteniyor bizden. dört olacaktır. Peki devam edelim.
Basit bir uygulama sorusu.
Evet. Bu ifade bir çember belirtiyormuş ama yarı çapını da soruyor ama yarı çapı bulana kadar bir sürü karman çorman ifade var. Hemen bilgilerimi tazeliyorum. Bir kere x kare ile y karenin katsayısı eşit olmalıydı. M artı bir eşittir iki m eksi bir. Öyle değil mi? Hop hop.
Evet.
M buradan kaç çıkacak?
iki.
iki. Tamam, bunu buldum. İkincisi x y diye bir kavram olmazdı. Yani m eksi k sıfıra eşitlenecek.
sıfır.
M iki idi, k da iki. Hadi yerine yazalım bunları. M yerine iki, üç x kare, üç y kare. Burası gitti zaten. Artı on iki x eksi on sekiz y, iki iki bunlar dört mü oluyor?
Hı hı.
Eksi otuz altı eşittir sıfır. Bitti mi?
Hayır. üç ile sadeleştirmem lazım.
Ne yapmam lazım?
X kare y karenin katsayısı bir olsun diye.
Evet, yoksa formülü kullanamam. üç ile bölelim. X kare artı y kare artı dört x eksi altı y eksi dokuz eşittir sıfır. Yarıçap.
on iki.
Çok biliyorsan kendin böl Raşit Hocam. <laughs> on iki pardon. R eşittir bir bölü iki karekök içerisinde D kare on altı, E kare otuz altı eksi dört çarpı eksi on iki.
otuz altı.
Yani bir bölü iki on altı otuz altı kırk sekiz elli iki yüz on olarak çıkar. Yarıçap beştir. Kafanızı karıştırmak istemem ama sayısalı iyi olan bazı öğrenciler formülü unutuyorsunuz ya, şunu yapabilirsiniz.
Aha. <laughs> Aha yalnız.
Bakın aslında gayet basit. X kare artı dört x olduğuna göre bu x artı ikinin karesidir.
Karesi.
Y kare eksi altı y olduğuna göre y eksi üçün karesidir. Doğru mu? Buradan dört gelecek, buradan dokuz. on üç mü oluyor? Ama burada ne var?
Eksi on iki var.
Eksi on iki var. O zaman on üç olacağına göre eksi on ikiye çevirmek için yirmi beş çıkarmam mı gerekiyor?
Aynen öyle.
Eşittir sıfır. Bak, denklemi eski haline döndürmüş oldum. Buradan da beşin karesi direkt olarak yarıçapın beş olduğunu görebilirsiniz. Püf nokta buradan on üç gelecek ama eksi on iki var. Demek ki yirmi beş çıkartmamız gerekiyor. Tamam. Peki.
Aldım. Bir kere iyilik yap.
Niye öyle aha diyorsun ama öğrendiler. Fena mı oldu? Merkezi y eşittir iki x doğrusu üzerinde bulunan çember. X eksenine birinci bölgede teğet ve merkezi orijine iki kök beş birim uzaklıkta.
Bu ne diye ya?
Birim uzaklıkta olan çemberin denklemini bulunuz. Bunu kafamda canlandırmam zor. Şekil olarak çizeyim ben bir. Değil mi?
Yalnız sadece
Birinci bölgeyi çizeceğim.
x eksenine teğet demiş ha. Demek ki her yere.
Bana ipucu mu veriyorsun? <laughs> Şimdi benim anlamadım mı düşünüyorsun soruyu? Bilmiyorum, anlamamış olabilirim. Yanlış bir şey çizmedim değil mi?
İşte onu çizme diye söyledim. Belki buraya çizersin diye.
Yo, x ekseni onu gördük herhalde.
İyi tamam.
Hmm, y eşittir iki x doğrusu üzerinde merkezi.
ikiye dört olduğu görülüyor aslında değil mi?
Şimdi y eşittir iki x biraz daha şöyle bir doğrudur değil mi? Bunun merkezinin bunun buna teğet olup buna teğet olmaması
Mümkündür.
mümkün. Şöyle mümkün. Bakın. Şimdi gariplik oluştu. Takıldığım husus. Y eşittir iki x doğrusu biliyorsunuz eğimi yukarı doğrudur. Şimdi merkezi bunun üzerinde olacak, buna teğet. O zaman nasıldır şekil? Hemen kafada canlandırıyorum. Şöyle bir şekildir değil mi? Tamam, merkezi orası olmuyor artık. Merkezi şurada bir yerde oluyor. Problem var mı?
Yok.
Peki. Merkezinin orijine olan uzaklığı iki kök beş birimmiş. Raşit hocam burası iki kök beş birim. Merkezin orijine olan uzaklığı. Şimdi ben şöyle bir şey çizsem. Y eşittir iki x ya burası. Şurası A ise şurası iki A olmayacak mıdır?
Evet.
A birim iki A birim. Doğru mu? A kare artı dört A kare eşittir yirmi. A kare eşittir dörtten A iki olacaktır. O zaman merkezi koordinatları ikiye dört, x eksi ikinin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir yarıçapı.
Bulalım. dört.
Daldın değil mi? <laughs> Yarıçapı şurası olacaktır. Yani dört. dördün karesi olacaktır. Neye takıldın? Sen bir şeye takıldın.
Yo yo takılmadım ben.
Bu çemberi bu tarafa neden çektiğimi anladık.
Anladık.
Çünkü buraya teğet ama e, buna teğet değil. Bakıyorum eğim yukarı doğru. Mecburen merkezin bunun üzerine gelmesi için iyicene sağa doğru kayması, sola doğru kayması gerekti. Peki devam edelim. Bir doğru verilmiş, bir de çember verilmiş. Bu ikisi arasındaki en uzun uzaklık kaçtır? İnşallah çember doğruyu kesmiyordur.
Kesmiyor kesmiyor.
Kesmiyor. Tamam. Çemberin doğruya olan en uzak noktası.
Amaç mantıklarını öğretmek ya biz o yüzden kes.
Evet, şimdi çember doğruyu keserse biliyorsunuz aralarında uzaklık denilen bir şey oluşmaz. Öyle değil mi? Ha, şunu sorabilir vesaire, o başka.
Kesmiyor bazen.
Ama şu anda bir doğru var. Elimizde bir tane de çember var.
Senin çizim bakışınla benim çizim bakışım çok farklı hayat.
Çünkü sen farklı açıdan bakıyorsun, ben farklı açıdan bakıyorum. Neyse, bu nokta bu çemberin bu doğruya en uzak noktasıdır.
Evet, merkezde.
Peki bu noktayı nasıl bulacağım ben?
Kolay.
Uzaklığı soruyor çünkü bana. Merkezden de geçmek zorunda. Şurası da dik.
Noktayı bulmaya gerek yok.
Gerek yok mu? Nasıl yapacağız?
Evet.
Bunun merkezi belli mi?
Evet belli.
Ama bulalım değil mi?
Evet.
Neydi? Merkez eksi d bölü ikiye eksi e bölü iki idi. Ya da tam kare olarak yazıp görebilirsiniz. Eksi iki artı iki bölü ikiden bir eksi iki.
bir. Eksi iki.
Merkezi bire eksi iki. E bu doğrunun denklemi de belli.
Noktanın doğru olan uzaklığını bulurum.
Noktanın doğruya olan uzaklığını hesaplarsam şayet şu uzaklığı bulacağım.
Onu da yarıçap ekleriz, biter.
Hadi ben noktanın doğruya uzaklığını...
Ben de yarıçapını mı bulayım?
Yok, sen burada noktanın doğruya uzaklığını kullan. Ben yarı çapını bulayım şimdi burada.
Çok mantıklı. <laughs>
Eşittir bir bölü iki karekök içerisinde d kare artı. Ben daha çabuk yapacağım.
Çok şey yaptık ha, çok uyum içinde çalıştık, fark ettin mi?
<laughs> Değil mi? Aha, maşallah. dört artı on altı F koy. F kaç? sıfır. yirmi iki kök beş kök beş. Yarıçapı kök beş birim, ben buldum.
iki kök beşte öbürü.
Burası iki kök beş çıktı. Noktanın, pardon özür diliyorum.
Hayır hayır, bura iki kök beş.
Burası kök beş çıktı yarıçap. Şurası da iki kök beş çıktı. Hemen noktanın doğruya olan uzaklığı formülünü hatırlayalım mı? Hani ben yazdım ya böyle hızlıca. biri x yerine yazıyorsunuz. bir eksi iki çarpı y yerine eksi bir yazıyorsunuz.
Evet. Eksi iki.
Artı beş eksi iki miydi?
Eksi iki.
Pardon, eksi iki yazıyorsunuz. Bölü karekök içerisinde birin karesi artı eksi ikinin karesi. Yani katsayılarının karelerinin toplamı. beş, on bölü kök beşten iki kök beş çıktı burası da. Tamam.
Tamam.
O zaman iki kök beş kök beş daha cevap üç kök beş oluyor ama.
üç kök beş.
En uzun. En kısa uzaklık deseydi kök beş olurdu.
Şurası kök beş. Sormuşumdur herhalde.
X eksi birin karesi artı y eksi ikinin karesi yirmi beş çemberinde K ve L noktalarına kesen üç x. Hmm. Buna göre K L nedir diyor. Şimdi Raşit hocam bir tane çember var.
Buyur hocam.
O neydi be?
<laughs> Yumurta.
<laughs> Bir tane doğru var. Şu noktaların arasındaki mesafeyi soruyor. Şu uzunluğu soruyor. İlk aklıma gelen ama uygulamayacağım yöntem ortak çözüm. Çünkü atıyorum x gördüğüm yere eksi dört y eksi dokuz bölü eksi üç yazarsam bu işin içerisinden zor çıkarım biraz.
Hey maşallah çıkar.
Peki ne uygulayabilirim? Şimdi bu çemberin yarıçapı belli mi?
Her şey belli.
Merkezi burası değil mi?
bire iki.
bire iki. Yarıçapı kaç birim?
beş.
beş birim. Ben diyorum ki ben şu dik uzaklığı bulabilirim. Noktanın doğruya olan uzaklığı.
Her türlü. Az önce yaptık.
Burayı bulursam eğer şurayı da bulurum. Burayı bulduktan sonra şunların eşit olduğunu biliyorum çemberlerden.
Çünkü
Uzaklığı, şu uzunluğu ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Peki ilk önce bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı üç çarpı bir artı dört çarpı iki artı dokuzun mıdıldağı bölü karekök içerisinde üçün karesi artı dördün karesi.
İnşallah tam çıkıyordu.
sekiz, on yedi, yirmi.
Bölü beşten dört. Peki şurası dört. Ayarlamışsındır sen bana. Burası dört ise burası kaç olmak zorunda?
üç.
üç olmak zorunda. E burası da üç olacaktır o zaman. K L uzunluğu altı birim. Hani burada ortak çözüme neden gitmediğimi anladınız sanırım. İfade çok karışık. Burada x'i çek yerine yaz. Ölüm. Uğraşılır mı? Uğraşılmaz. Hemen şu mantığı geliştirdim. Bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı dört birimse burası üç birim, tamamı altı birim. Merkezi bunun merkeziyle aynıymış ama eksi ikiye bir noktasından geçiyormuş. Bunun merkezi koordinatları nedir? Eksi d'ye bölü iki yani eksi üç bölü iki. Eksi e'ye bölü iki yani artı iki bölü ikiden bir.
Eksi artı bir. Artı bir.
Merkezi koordinatları bu olan bir de eksi ikiye bir. Yani şunu dört veremedik mi?
Şu zavallı niye?
<laughs> O, o da ayrı bir sorun. <laughs> Bu noktası merkez. Şu noktadan da geçen çemberin denklemi. Mantığını fark ettik herhalde.
Düzeltelim, onu dört yapalım.
Hayır. Şu çemberi istiyor bizden. Doğru mu? Bu çemberi bulacaksak eğer şu yarı çapa ihtiyacım var. Merkez koordinatları belli zaten.
Evet.
Yarı çapı bulalım. Karekök içerisinde eksi iki artı üç bölü ikinin karesi artı bir eksi birin karesi. Doğru mu? Şu birdi değil mi? Tamam. O zaman ne olacaktır? Eksi bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yarıçapı bir bölü iki çıkar. Bakın yarıçapı bulmak için bir bölü dört şu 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 formülünü kullanmıyorum. Çünkü onlar yok elimde. Yeni bir çember oluşuyor, onun yarıçapını buluyorum. Bu yarıçap da en basit iki nokta arasındaki uzaklıktan bulunur. Yarıçapı bir bölü iki mi buldum? Artık çember denklemini kurabilirim. X artı üç bölü ikinin karesi artı y eksi birin karesi eşittir bir bölü ikinin karesi diyebiliriz.
Bitti. Medi.
Bitmedi. Bir tane daha var.
Senden varmış.
<sighs> Doğrusu x kare artı y kare
M'nin alabileceği değerleri bulunur. Orada var ya. <laughs> Üstüne döktün.
x kare artı y kare eksi iki x artı dört y eksi üç çemberine teğet olduğuna göre bu doğru bu çembere teğetse ne düşünmeliyim ben?
Teğet düşünmeliyim.
Çok teşekkürler. <laughs> Eğer bu doğru bu çembere teğetse bunun yarıçap uzunluğu bu merkezin bu doğruya olan uzaklığına nedir?
Eşittir.
Eşittir. Hemen bunun yarıçapını bulacağım ilk önce. Nedir yarıçapı?
Oradan mı yapacağım?
Karekök içerisinde. Ha, niye?
Ben de x'e eksi birin karesi yaparsın diye.
Yok, uzatmayayım. dört artı on altı. Çünkü formülü de öğrenmeleri gerekiyor.
Artı on iki.
Eksi dört f diyeceğimiz için artı on iki, yirmi, otuz iki, e, dört kök iki, iki kök iki yarıçap.
iki kök.
Şurası iki kök iki. Şimdi merkezi
bire eksi iki.
Eksi d bölü eksi ikiden bir. Eksi d bölü eksi ikiden eksi iki. bire eksi iki. O zaman şöyle diyebilir miyim? bire eksi iki noktasının şu doğruya olan uzaklığı iki kök iki birim. Hadi doğruya olan uzaklığını bulalım. X yerine bir, y yerine eksi iki. Artı m bölü birin karesi artı birin karesinin karekökü eşittir iki kök iki.
Kök iki.
Kök iki çarp dört mu olur?
dört. Hı hı.
Eksi bir artı m eşittir dört. M'in alabileceği değerleri soruyor. Eksi üç de olabilir.
beş de olabilir.
beş de olabilir. Değil mi? Neden? Çünkü şu belki de şöyle çizilecekti. Gene buna teğet ve gene uzaklığı aynı. Sorun var mı?
Yok.